Tekrardan hoş geldiniz. Ee, zaten bir önceki videonun sonunda benim kostümü tanıttık. Biraz haberlere baktık.
Kahraman yasaklama sırası bizde.
Şimdi de bir orta koridoru var bize. Yasaklamazlarsa Milady'yi alacağım. Bakalım Milady'yi alınca neler olacak arkadaşlar. Ee, yasaklarlarsa da farklı bir karakter gireriz. Önce bir seçme isteyen varsa yardım edelim. Ee, sana yardım edeceğim.
Kahramanını seç.
Tamam, sana yardım ettim. Orta koridor bir göreyim. Milady'yi almayı düşünüyorum. Onlar aldılar. Tamam olsun, sorun değil. Ee, başka bir karakter alacağız o zaman.
Kahramanını seç.
Kaçı alabiliriz? Doktor Bin alalım. Doktor Bin'le uzun zamandan beri oynamıyoruz.
Gerçek asla konuşmayanlarda.
Şimdi Doktor Bin'de e, biraz kasmamız lazım. Zaten bir de başımıza Milady olacak. Yani Milady biliyorsunuz e, malum koridorları yıkmaya çalışacak durmadan. Pardon, koridoru yık aşmaya çalışacak. Kuleleri yıkmaya çalışacak. Biz de bunu engellemeye çalışacağız. O yüzden gelişebildiğimiz kadar gelişip gelişmemiz lazım. Malum başka çaremiz yok.
Kahraman seçme sırası bizde.
Anlayacağınız Milady biraz başımıza bela olacak arkadaşlar. O için yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Ben bir çayımı alayım arkadaşlar da.
Beş saniye kaldı.
Malum. Şimdi alayını zehirleyeceğiz bunları. Zehirlememiz lazım. Bakalım neler var karşıda. Daimeyimiz iyi oynuyor karşıda. Bakalım duruma göre arkadaşlar neler olacak. Şöyle diyelim.
Honor of Kings'e hoş geldin. Düşman minyonların gelmesine beş saniye.
Evet, bir gidelim bakalım arkadaşlar neler olacak.
Tüm kahramanlar savaşa terk eden çaylaktır. Issızı terk eden çaylaktır.
Hayat ucuz değil. Mesela birini kurtarmak epey.
Yani maksadımız gelişmek. Çünkü zaten gelişmediğimiz müddetçe bu karakterle hiçbir şey yapamayız. Öncelikle gelişeceğiz arkadaşlar. Yani olabildiğince şekilde en iyi şekilde gelişmeye çalışacağız.
İlk kan. Anlaşıldı.
Bakalım neler olacak arkadaşlar, ben de merak ediyorum. Tabii işte Milady'nin burada en büyük sorunumuz Milady'nin minyonları olacak. Çünkü durmadan kuleye yüklenecek kendisi. Durmadan kuleye yüklenecek ve durmadan e, koridor açmaya çalışacak. Biz de bu arada dört dört seviye olmaya bakalım ben. Biz de onu zehirleyebildiğimiz kadar zehirleyeceğiz.
Şimdi onun güzel tarafı da şu. Onun minyon öldüğümüzde üç altın geliyor ama bunu küçüğünü azımsamayın sakın. Hani çok fazla minyon attığı zaman hani o onlar bize bir altın desteği olmuş oluyor. Ha, bu da çok iyi bir şey oluyor aslında. Yani Milady'nin hem avantajı hem de dezavantajı var kendi kendisi kendisi bakımından. Evet, bir taraftan bize hem altın desteği sağlıyor hem de başımıza bela oluyor. Yani öyle düşünün. Çünkü onun minyonları ekstra altın vermiş oluyor bize. Helal olsun sana. Biz birazcık şunu...
İşaretçi konumundan geri çekil.
Tamam. Bizim ekibe bir yardım edelim.
Bir dost katledildi.
Yürüyen cesetler sarmış dört yanım.
Yani de inşallah bu arada bizim kuleyi yıkmasın. Gel buraya.
Bir dost katledildi.
Nasıl öldü o ya? Ay ben seni nasıl öldün?
Düşman kayıp. Baskınlara dikkat.
Şöyle biraz zehirleyeyim. Ben çünkü orta koridora gideceğim.
Bir dost katledildi.
Ee, benim bölgede dediğim gibi bir Milady baş belası. Şimdi kuleyi yıkmaya çalışıyorum. Sana can vereyim. Zaten yıkmayı denemiş bile zaten. İşte Milady'nin en, en nefret ettiğim, en nefret ettiğim şey bu.
İşaretçi konumundan geri çekil.
Ee, kuleleri durmadan yıkmayı deniyor. Yani koridordan hiç ayrılmamam lazım.
Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi.
Tamam.
Bir dost katledildi.
Nasıl ölüyor bunlar ya?
En uzun hayatta kalan kazanır. İçeceksin.
Tiran ve derebeyi doldu. Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor. Bir düşman katledildi.
Hı.
İkide iki.
Şöyle.
Hükmüne son.
Milady tabii baş belasısın, yemin ediyorum. Kuleye ben varken bile o kadar çok hasar verdin ki.
Yakalanmış insan.
İşaretçi Yolundan geri çekil.
İlacını içeceksin.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yaşam ve ölümü kontrol mü etmek istiyorsun? Hastaysan bir doktora gör.
Hem minyonları öldürelim. Onun hem koridorda ayrılmıyoruz hem de onun minyonlarını öldürerek burada ekstradan hani altın kazanıyoruz arkadaşlar. O yüzden dolayı bizim amacımız bu zaten. E, koridoru yani şey yapmaya çalışmak. Yani Milady'nin koridor yıkmasını engellemek. Aa, Sunca da orada bekliyormuş.
Bir düşman katledildi.
Çok güzel oldu ama Sunca da orada bekliyormuş bize. Ben pek gelmez diyordum ona ama o iş pek öyle olmadı. Zehirli asaya çıkalım ama. Heino pek oynamayı bilmiyor arkadaşlar da. Bakalım inşallah.
Yürüyen cesetler sarmış.
Helal olsun bana. Daimbe'yi valla oyun taşıyacak. Ben bu arada kuleye tutmaya devam edeyim.
Anlaşıldı. Koruman gereken Erin.
Elinde pek öyle şey değil.
Geri çekil.
Sıkıntılı.
Toplan. Geri çekil.
Bunu hemen zehirli mi öldüreyim yoksa bunlar kuleyi yıkmaya denerler.
İlacını içeceksin. Mesela birini kurtarmak epey pahalı.
Ha, herkes toplandı orta koridora. Ne kadar güzel.
İlacını içeceksin.
Ah, can bastım ona ama ölmedi.
Bir dost katledildi.
Çabuk çabuk basayım da öldüreyim yavaşça. Temizleyeyim koridoru. Yani koridoru biraz bıraksam zaten Milady yıkacak zaten burayı. Zaten Milady zaten ben olmama rağmen bile çok fazla hasar verdi.
Amansız hastalığa yakalanmış insan.
Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi.
İçeceksin.
Bir düşman katledildi.
Biz zehirlemeye devam edelim.
Acın acı, ilacını içeceksin.
Ay, ben olmama rağmen bu kadar tutabildim yani düşünün.
Yürüyen cesetler sarmış dört yanım.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Heh, zehirli öldüreceğiz böyle, yapacak bir şey yok.
Hastaysan bir doktora görün.
Alayına zehir bu saatten sonra.
Bir düşman katledildi. Harikalar yaratıyor.
Hayır onlar da ölmüyorlar da. Kuleyi yıksak iyiydi.
Yaşam ve ölümü kontrol mü etmek istiyorsun?
Bir düşman katledildi. Yetenek hazır değil.
Önce kuleyi vuralım da kule yıkılsın.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Anlaşıldı.
Yani sabahtan beri o kadar çok zorladılar ki.
En uzun hayatta kalan kazanır.
Can basayım ben herkese.
Bir düşmanı katletti.
Heh, zehirli zehirli öldüreceğiz onu zaten. Yani burada önemli olan artık o şu zehir yeteneğimizi kullanmak. Hani zarfında bir ayıralım.
Hastaysan
Önce geliyor mu?
Bir düşman katledildi.
Çok güzel.
amansız hastalığa yakalanmış insan.
Şimdi Milady'nin baskınlık rolü maçın başında çok var. E ama maçın sonuna doğru zaten baskınlığını almaya çalıştık.
İşareti konumundan geri çekil.
Hemen biz de biz de nasıl ölmedik, bilemedik takımı.
Acı, ilacını içeceksin.
Maksat hemen burada ölmemekte. Biz de ölmeyeceğiz arkadaşlar.
Bir dost katledildi.
Zehirlemeye devam. Ulti bir gelirse var basarım ben de.
Seriye bağlı.
Heh, oldu.
Tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor. Seriye bağlı.
Bu da bayağı güzeldi. Şimdi bayağı da eğlenceli oldu. Şimdi daha da kasmaya devam ediyoruz Doktor Bey'e. Doktor Bey'in bir taraftan bizim takım arkadaşlarını iyileştirirken bir taraftan da karşı takıma zehirliyoruz durmadan. Hem bu onlara zarar veriyor hem bizim takım büyük bir avantaj sağlıyor. Ben bu arada kuleyi yıkayayım. Ben uğraştım. Ben gene gireyim.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yani kuleyi böyle fırsat buldukça da kuleyi yıkmaya devam edeceksin arkadaşlar. Çünkü önemli olan bu zaten. Şimdi Dynamike buradan geliyor. Dynamike'e yardım edelim.
Alayını zehirleyeceğiz. Bir taraftan takımı iyileştirmeye devam edeceğiz. Hem iyileştireceğiz hem zehirleyeceğiz arkadaşlar. Hem iyileştireceğiz hem zehirleyeceğiz. Zaten bu zafer gelecektir. Çünkü ölmeyecek bizim takım.
İşaretçi konumuna
O takımı öldürmeyeceğiz. Biz de takımı durmadan destek olacağız. Evet, şifa basalım onlara. Göz bitebilir ama zehir bitmez arkadaşlar. Zehire devam. Ya onlar bizim minyonları çok çabuk öldükleri için. Helal olsun. Şey. Evet, onu da güzel öldürdük ama. Hadi öldürelim şuradan bitirelim belki. Dediğim gibi Doktor Bian'ı hani bu şekilde oynarsanız hani güzel bir hani takım savaşı hani döndürürsünüz. Zaten burada amacımız öncelikle takıma hem destek olmakta hem de ee, hem karşı takıma baskı yapmak zehirle. Çünkü Milady baş maçında çok tehlikeli bir karakter. Nasıl tehlikeli bir karakter abi? Hani bize karşı belki hero'lara karşı çok değil ama kulelere karşı çok tehlikeli bir karakter. Yani kule yıkıcı zaten kendisi. O yüzden kulemizi yıktırmadık. Güzel bir oyun oldu. Hemen şunu çevirelim arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım başarı almış mıyız? Gümüş büyücü aldık. Daha da ne olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu hani bu kadar da güzel bir maç oldu. Doktor Bey'in oyunu oynayacaksanız da bu şekilde oynayabilirsiniz. Zaten ben item dizilimini de bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir Honor of Kings videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.